Selamlar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. YKS 26 soru çözümlerimize birlikte başlayalım. Yine öğrencilerimin bana attığı zor soruları, güzel soruları kanalda sizlere çözeceğim. Umarım faydalı olur. Başladığımız bu yolun sonunda YKS 26'da istediğiniz hedeflere inşallah ulaşırsınız diyorum ve ilk soruya geçiyorum. Soruyu Ecrin göndermiş. Kendisine de selam olsun. Ahmet ve Ekrem iniş yönünde 150 basamaklı sabit hızlı özdeş iki yürüyen merdiveni kullanarak aşağı inmektedir. Ahmet inene kadar 25, Ekrem ise inene kadar 30 adım atıyor. Yani merdivenle birlikte iniyorlar. Merdiven de aşağı yönde çalışıyor arkadaşlar. Ahmet ve Ekrem merdivenin basamaklarını birer birer indiklerine göre Ahmet'in hızının Ekrem'in hızına oranı kaçtır? Şöyle bir düşünelim. Ahmet 25 adım atıyormuş. Şöyle hemen yazayım. Ahmet 25 adım atıyor. Aynı durumda merdiven arkadaşlar o zaman 150 basamaksa geri kalan 125'ini merdiven iniyor. Şimdi Ekrem için yapalım. Ekrem arkadaşlar 30 adım atıyor. Merdiven o zaman 150'ye tamamlamak için 120 adım atıyor. Şimdi burada bir sürü işlem yapabilirsiniz ama en kısası şu gibi geldi bana. Şunları oranlayacağım. 125 25'in kaçta kaçı arkadaşlar? 5 katı. 120 30'un kaç katı? 4 katı. O zaman ben merdivenin hızına 20V dersem 20V'lik bir merdiven 125 basamak yukarı aşağı iniyorsa, Ahmet 25 basamak iniyorsa o zaman Ahmet'in hızı bunun 5'te 1 olduğuna göre Ahmet'in hızı 4V. Aynı mantıkla merdivene 20V demiştim. Merdiven 20V hızla 120 iniyorsa Ekrem 30 iniyorsa kaçta kaçı? 4'te 1. O zaman 20V'yi de 4'e bölüyorum. 5V. Buradan eğer merdiven 20V ise Ahmet 4V, Ekrem 5V. Neyi soruyor? Ahmet bölü Ekrem, yanlış söyledim affedersiniz. O da 4 bölü 5. Hemen top işaretliyorum. Ya da buradan ekok alıp da çözebilirdim. Ben bunların birbirine oranından gittim arkadaşlar. Hızlıca çıktı. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki soruda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.